Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar abi iftarımızı açtık. Çayımızı içtik. Yeni bir videoyla karşınıza geldik. Tamam, bu da gitti. Oy, iyi başladık. Hemen şuradaki silahı alacağız. Ya şunun süresini biraz düşürmek lazım arkadaşlar. Yan kardeşim. Tamam, baygın o. Abi inşallah şu hangar tarafı gelmez. Bundan önceki maç hangar yüzünden öldüm. Bir dakika. Yukarı çıktı galiba. Abi onu nasıl vuracağız? Kardeşim sakin olun bak. Her yerde ses var. Abi şu alta mı oynasam? Şuradakileri mi vursam? Hayır, mermi bitti. Tamam. İki baygın daha. Abi bu üst taraf inşallah killerimi çalmıyordur. Aa, adam uçuyor lan. Balıklama daldı. Kardeşim. Hadi be. Arkadaşlar o onu vururken biz de bunu mu vursaydık? Abi yapma be. Yalnız var ya, bir bombamız var. Bence patlayacak. Yo yo, garanti patladı. Tamam. Şu alttakini oynayacağım. Bir dakika. Abi burada birisi yok mu diyor? Ben mi karıştırdım acaba? Ah. Tamam, baygın. Hemen yakalım abi. Taze taze. Kardeşim seni direkt lobiye gönderiyoruz. Bir dakika. Ben yine şuraya çıkacağım arkadaşlar. Bize biraz loot lazım. Tamam. Arkadaşlar bu arada abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Bir umuttur be yaşamak. <laughs> Adam kaçacağını sandı da. Biraz zor arkadaşlar. Abi şurada bir bot bot bir şeyler var ama benim biraz loot'a ihtiyacım var. Oo, M yedi. Bence alırız abi. U M P'yi de alacağım. Valla D P'nin şarjörüyle uğraşamam. Yoksa D P de güzel silah aslında. Ee, arkadaşlar H D modunu aldım bu arada. Fark edenler olmuştur. Bir dakika, sis attı. Sizce H D güzel mi? Lan? Aa. Kardeşim ne atıyor? Adamın dibine geldim, hala yatıyor ya. Gördüm. Onu vururuz ya. Gözüküyor.
Aa yedi. Aşağı geliyor. Tamam gitti. Galiba bottu bu, anlamadım. Değişik değişik hareketler. Abi burada bitti mi ya adam? Aa yaşıyor. Bir dakika, bot değil. Bir dakika. Tamam. Botu vurdu da şu hangarın çatısından vururuz onu. Abi şu sola gidemem. O yüzden tam şuraya atmam lazım. Bir dakika. Hadi. Tamam. Tam şöyle. Vallahi tuttum. Adamı gördüm. Ah be Omar be. Ne yapıyorsun kardeşim? Var mı bunun arkadaş acaba? Galiba yok. Abi H D R bana bayağı güzel geldi. İlk başta arkadaşlar siz de sevmeyeceksiniz ama sonradan alışıyorsunuz. Canı çok az ya. Gözüküyor mu? Vallahi gözüküyor. Tamam. Tek yedi. Ben de bunu bekliyordum zaten. Havadan düşen olmaz abi. Alan dışıyız. Burada bir şeyler oluyor ama bot mu değil mi anlayamadım. Abi bize kanca lazım ya. Şu yukarıdan düşen adamın kancası vardı ama onu bulamayız be. Tamam botmuş. Güzel arkadaşlar, burayı temizledik. Toplamda on iki kilimiz var. Başka da adam kalmamış. Yani şuraları bir lootlayıp çıkalım ya. O kancaya bir bakacağım arkadaşlar. Bulursam alırım zaten. Abi biraz beş elli altı ya. Adamlar her yeri lootlamış. Oo, yeni adam geldi. Abi alan dışı burası. Niye geliyor hala anlamadım ki. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza hala katılmayan arkadaşlarımız var. Siz de Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Açıklama kısmında var. Ulan mermim yok ki ya. M yirmi dört de vurabilirsem artık. Abi ben şurada bayağı bir adam vurmuştum. Vardır bunlarda beş elli altı. Bir dakika, adam vuracak. Tamam, bunda varmış. Sağdan da geliyor. Aa bu bot galiba. Çalmasın. Oo tamam. Güzel abi. Ben şuraya bir boost koyacağım arkadaşlar. Aynen. Biraz rahat rahat loot yapayım ya. Abi bunlarda da beş elli altı yok ya. Koskoca haritada beş elli altı yok.
Ya bu nereye gitti acaba? Ya benim beş elli altı bulmam lazım arkadaşlar. elli yedi tane bana yetmez. Aa tamam, şurada var. Şöyle bir kancı yapamıyorum ki ya. Ben şeyi bulamadım. Kancayı bulamadım. O adam muhtemelen yukarı attı kancayı. Aşağı atlamış arkadaşlar. Yani buradan çıkartabilirsek artık. Aa adam yakın. Bak bak. Ulan sen kimin lootunu açıyorsun? Adama bak. Gelmiş benim botumun lootunu açıyor. Oo tamam, bunda bayağı bir beş elli altı varmış. Abi şu tavayı tekrar deneyeceğim. Ya ver artık ya. altı tane bomba var. Aha. Vallahi verdi. Oh be.
I got supplies.
Abi aşırı rahatladım ya. Aa araç sinyali. Dur şunu kullanayım arkadaşlar. Bu çantada bayağı bir yer kaplıyor. Zaten araç lazım.
I'm summoning a vehicle.
Yani. Bence yeterli loot. Bir tane uzatılmış lazım. Markete gideceğim. Tamam. Lootumuz güzel. Hemen arabamızı alıp çıkalım. Abi bir şey eksik ama. Aa, drop'u almayı unuttuk. Ee, drop'u açmışlar. Ama adam da alamamış. Neyse. İşimize yarar bir şey yok arkadaşlar. Şu paraları da alayım. Tamam. Önce bir markete gideceğim. Yani bir tane uzatılmışa ihtiyacımız var. Bu arada yeni arabam nasıl arkadaşlar? Beğendiniz mi? Vallahi ben çok beğeniyorum ya. on numara. Abi hemen şuradan bir şarjörümü çekeyim. yetmiş üç lira var abi. Biraz da toplasak bence fişek alırdık ya. Ya bu aralar şey oluyor. Aa sekiz x. sekiz x lazımmış bak, az daha gidiyordum. Ya bu aralar şöyle bir bug çıktı arkadaşlar. Bu bug'ı yaşayanlar var mı? Ya ben sürekli yaşıyorum. Muhtemelen sizde de vardır. Mesela çantanız doluyken işaret fişeği aldığınızda işaret fişeğinin sadece tabancasını veriyor. Yani mermisini vermiyor kesinlikle. Sizde de böyle bir bug olduysa şöyle bir yazın abi, bir bilelim ya. Sadece bende olmuyordur inşallah. Galata'da araba var ama bilmiyorum boş mudur?
Doluysa oynayabiliriz arkadaşlar. Oo tamam, gördüm adamları. Abi ben bunlara bir bot taklidi yaparım var ya, kesin gelirler. Alan dışı ya. Ben olsam gelirdim abi. Bir dakika şöyle hemen bot taklidimizi yapalım. Bunlar zaten iki kişi gibi. Abi beceremiyorum ki ya. İnşallah yerler. Bu taktiği evde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Aha geliyor. Kardeşim nereye geliyor? Üf, efsane baydım. Aa, orada duvar var, çekemiyorum. Neyse. Şunu oynayacağım arkadaşlar. İnşallah bu son adamdır. Yoksa uzaktaki beni öldürebilir varsa. Bak bak bak. Gene Diewro taktiği arkadaşlar. Seyret. Tamam, adam kutu arkası. Beni görecek zaten de. Amacımız molotof atmak arkadaşlar. Şunu şöyle çıkardım. Kardeşim sen bir hareket et bakayım. Geliyor. Hadi bakayım. <laughs> Üf. Vallahi çok güzel vurduk ha. Ya molotof atıp adamı pencereye çekmek çok mantıklı bir hareketti. Tam istediğim gibi oldu ha. Şöyle biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Red zone var. Bu arada bugün başıma geleni sormayın ya. Ulan ne güzel temizlemişim şu etkinlik alanını. on bir kilim var. Gittim Tokyo'ya rushladım abi. Kafama red zone düştü ya. O yüzden bugün hiç red zone'un içinde durmayacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı şanssızım. Hemen şuradan fişeğimizi alalım. Vallahi adamdan iyi para çıktı ya. Tamam. Allah'tan mermimi verdi. Mermimi vermeseydi kavga çıkardı. Ulan iki gündür mermiyi vermiyor ya. Yayınları izleyenler bilir arkadaşlar. Bu arada her gün saat on yedi sıfırda Facebook'ta Diewro Anıl yazarsanız çıkar. Her gün saat beşte yayındayız. Bilginiz olsun. Bazen dokuzda açıyoruz. Scrim falan oynuyoruz. Yani hala katılmayan varsa katılabilir efendim. Abi benzin bayağı azalmıştır. Hemen şuna geçelim. Mini Cooper. Yok bu Cooper B'ydi. Pardon pardon. Mini Cooper başka ya. Ulan karıştırdım arabalara bak. Tamam şu anki McLaren arkadaşlar ama bunun McLaren'sız hali Cooper B.
İnşallah bir A V M verir. Tadından yenmez abi A V M verirse. Beni garanti alırız. Yani buraya rush geleceğini düşünmüyorum ama yine de bir bakalım ya. İnşallah gelir abi. Bak lastiği patlatmayı unutmuşuz. Araba sonra kayıyor arkadaşlar. Tamam, drop düştü. E hadi. Al işte. Ulan. Ver işte bir tane A V M oynayayım ya. Abi izleyiciler A V M seviyor. Ben şanssız olduğum için A V M oynayamıyorum ya. Bu nasıl bir haksızlıktır? Tamam. Alanı ortaladık abi. Şu ilerideki balkonda duracağım. Orada biraz bekleriz. Allah. Hayır. Hayır olmaz. Hayır. Lan kaç. Abi kaç kişi? Lan çok kalabalık. Oy bir dakika, aklıma bir şey geldi. Yapabilir miyim? Hadi oğlum. Ay öldük. Öldük öldük. Abi tamam. Abi bu maç. Bu maç bizim maçımız be. Ay abi ne oluyor? Abi canım bir kalınca var ya, dedim kesin öldük. Allah'tan iki tane eşat gitti kafaya. Yoksa o adam bizi vururdu arkadaşlar. Vallahi sis atıyorum. Ne olur ne olmaz bu maçı satmak istemiyorum. Çok güzel hareketti be. Ya kırk yıl denesek denk gelmez ha. Çok iyi denk geldi arkadaşlar. Tamam, loot'u güzel. Şöyle ben biraz çatıda bekleyeyim arkadaşlar. Aa lan bir tane de araba geliyor. Kalabalık. Abi çok sağlam. Aha da öldük. Ya kardeşim daha birinci dalgayı zor kaldırdık. Siz nerede çıktınız? Abi küçük odada. Lan oğlum nereden atıyorsun? Abi hiç sevmedim pozisyon şu an ya. Aa açıkta. İki eşat daha. Tamam. Abi benim bir tane baygın almam lazım arkadaşlar. Atladı. Şöyle aşağı doğru fırlatacağım. Çok güzel bomba. Yapma be. Onu baysaydım var ya. Oyunu açardık arkadaşlar da. Yelek gitti ya.
Ulan bu nasıl bir gerilim? John Wick filmine döndü be. Abi bir tane daha açacağım. Allah lan kör oldum. Kör oldum. Abi flash'ı nereden buldun? Gözüm acıdı ya. Ulan bak tam içeri atıyorum, adam dışarı çıkıyor bak. Şimdi dışarı açacağım, içeri girecek. Vallahi içeri girdi. Abi biz bunlara ne yapacağız ya? Şöyle bir Godzilla verirse Allah nereye gitti o? Nereye kaçıyorsun he? Abi vere vere soğuk bomba verdi. Lan bir tane daha araba geliyor, ne oluyor? Abi şunu bitireyim. Tamam bir versus bir kaldık arkadaşlar muhtemelen. Aynen başka ses yok. Abi yelek de yok ama ya. Ah be. Ulan şöyle bir fight'ta yeleksizlik olur mu? Dışarı çıktı. Lan. Abi vurabilirdi. Bir dakika. Canaz. Lan. Yapma be abi. Adam içeri girmiş ya. Ne alaka ya? Ulan şu maçı verdik ya. Daha ne diyeyim ben ya? Abi ya ah be. Ulan çok iyiydi be. Ah be arkadaşlar. Evet arkadaşlar yirmi iki kill iki bin dokuz yüz yetmiş dokuz hasarla çok güzel maçtı. Abi şu maçın sonunu görmek isterdim ya. Harbiden var ya. Çok aksiyonluydu. Bu arada yüksek rank istediniz. O yüzden yüksek rankta maç attık arkadaşlar. Ama yüksek rankta win çıkarmak bayağı zor. Bu maça bir maç daha ekleyebiliriz arkadaşlar. Duruma göre. Ya videoyu bir keseceğim, biçeceğim. Yani on beş dakikanın üstündeyse eklemem muhtemelen. Ee, şimdiden abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.